Ulan var ya, son zamanlarda kafam fecisel karışık. Bazen elime böyle makası alıyorum. Benim küçük ufaklıkla böyle bir bakışıyoruz. Sanırım yakın zamanda sorunu kökünden çözeceğim gibi duruyor. Niye derseniz kısaca şöyle diyeyim. Ne kadar erkek kesiminden kadın kesimine dönen bir ünlü varsa paranın içinden geçiyor. Mükremin Gezgin. Bu ismi artık sosyal medya sağ olsun hepimiz sanıyoruz. Ama eğer hatırlamadıysanız ufak bir vereyim, illaki hatırlarsınız.
Oğlan ne kız?
Evet, eğer konuyu merak ediyorsanız gelin çayınızı demleyin, mısırınızı patlatın, arkanızı yaslanın ve beni videonun sonuna kadar bir izleyin.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.
Şimdi bu arkadaşın daha öncesinde Lubunya tarzında falan olan videoları vardı. Bunları paylaşıyordu. Hayır yani adamın o kadar çok vukuatı var ki nereden başlasam onu da bilmiyorum. Bir ara ben hamileyim diye salak saçma videolar çekiyordu. Ondan sonra devlet tarafından soruşturma <laughs> yemişti kafasına. Sonra özür dilemişti. Bir ara da askere çağrılmıştı.
Kim bana ne derse desin, iş vatanımsa, iş devletimse sonuna kadar hazırım. Beni oraya gerçekten layık görüyorlarsa hepsinin emrindeyim ben.
Hey ulan şanlı askerim benim ya, işte bu ya. Oğlum bunu sınıra falan koymayın. Vallahi Yunanlılara, Ermenilere rezil oluruz amına koyayım. Hayır bir de yemedikten sonra şöyle video atıyordu işte, devletim isterse ayaklarına kadar giderim falan. Yemin ediyorum var ya, bu adam sek erkeklik abidesi. Bundan örnek almamız lazım. Son zamanlarda yeni kocasıyla olan birlikte videoları patladı ve aynen videoları görünce ağzım şu şekilde açıldı.
Bu para kimlerin elinde a**ayım?
Bir video gelsin anlayalım.
Ne oluyor şu an, şaka mısın?
Karıcığım,
Ya bu ne?
bu ev senin için.
Nasıl yani?
Basbayağı sana aldım.
Şimdi kalkıp tabii ki de kimsenin cinsel tercihlerini falan sorgulamayacağım. Sonuçta benim ne haddime. İstediği gibi takılsın, istiyorsa kendine üç tane küçük mükremin taktırsın, istiyorsa çıkarsın, bana fark etmez. Ama işin sonuna geldiğimizde bu olay sosyal medyada herkes açık şekilde paylaşılıyorsa, bu şekilde rezillik, rüsvalık yapılıyorsa tabii ki konuşacağız. Oğlum şu adam abla bile sevildi, bir biz sevilmedik ya, neyse. Şimdi işin şakası bir yana Mükremin abimize garip bir şekilde fecisel bir şov sevdası var. Bir video gelsin.
Saçlarım nasıl olmuş? Ya teşekkür ederim ya, seni çok seviyorum. Kocam bana parça al. Kocam da kocam.
Kocam da kocam, karım da karım, ananın. İşin şakası bir yana videodaki adamı tebrik etmemiz lazım. Bu sonradan görme arkadaşlarla ilişki yaşayıp da yüzünü gösterebilen tek kişi muhtemelen. Gerçi en son bu kocasını öven biri vardı ya. <laughs> Ne oldu acaba ona? Oğlum adamlardaki rahatlığa bak ya. Kocam bana Porsche al, Tesla al. Lan oğlum bu ne, sen padişah <laughs> misali niye emir yağdırıyorsun adama? Umarım işin sonunda kocan fatura kaçırıp vergi ödememezlik yapmıyordur kankam.
Malum şu da var arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Benim eşimin Şırnak'ta üç tane oteli var. Kastamonu'da iki tane oteli var. İstanbul'da iki tane rezidanslı var.
Ya dayı bana ne? Senin kocanın mal varlığından bana ne? Hayır anlamıyorum, kocam buna nasıl izin veriyor bir de? Ya arkadaşlar benim kocamın jet skisi var, sonra oteli var, sonra kocaman bir yer. Bu arada arkadaki kadın kim ve neden bu kadar <laughs> üzgün duruyor? Allah bilir arkada Vietnam flashbackleri yaşıyordur kadın orada.
Bunları normalde şöhretimi, her şeyimi gösterebilirdim yani. Benim kocam zengin. Adam beni alıp uçaklarda gezdirebilirdi yani.
Kendini kimseye sergilemedin.
Kocam bana parça. Mükremin Gezgin'in kocası da çok trilyonluktu canım.
O kadar trilyonluksa kanka şu dudaklarını birazcık daha küçülsün be. Vallahi olmamış ya. Sanki seni demoda göstermiş. Bu tarz insanlar genel olarak sonradan görme olduğu için burada da gördüğünüz gibi şov peşinde koşuyorlar. En çok benim param var, en çok ben paralıyım. Benim kocamın para tarlası var. Tamam anladık, Allah versin bereket, gözümüze sokma lan yeter artık.
Zirvedeyim.
Oğlum bu adamın şarkısı varmış, ben yeni görüyorum. Vallahi ikinci Dilan Polat vakası, bir de üstüne ikinci Rigamon ya. Bu adam var ya bölüm sonu canavarı, Thanos'un taşlarını toplamış tek elle birleştirip şıklatacak herhalde.
Kameraya çek, polise gidiyorum şimdi. Polise gidiyorum bakın. Bakın bunlara. Tamam da bana bak. Bana bak. Sizin iyi bir oğlunuz olsa fenomen diye geziyor. Benim evimden çalmaz. Çek şunları. Çek şunları.
Dostum bak gerçekten biraz daha böyle devam edersen hani o sen karakola gidemeden ben geleceğim. Oğlum yeter, bu ne ya, bu ne?
Gönlümü kaptırdım sana, ne olur anlasana. Ben senin uğruna.
Of bana bir fenalık basıyor erkek ya, erkek şu bakışlara bak Allah. Abla öl eyvallah da bize ne? Allah bu abinin geçmişi de çok korkunç. Çingene kralı olmuş resmen. Etrafını toplamış hepsini ikinci isyana kalkışacak. Kısa özetle demem odur ki lütfen şu elemana daha fazla prim vermeyelim ki o dudaklarıyla birlikte parasıyla övünüp övünüp millete hava atmasın. Öyle rezil olsun, izlenmesin kalsın. Bugünlük benden bu kadar. Açıklama Discord sunucuma gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz efendim.
Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Duygular olmayınca tokatlar konuşuyor. Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Duygular olmayınca.